Merhabalar.
Hoş geldiniz Esma Hanım.
Hoş bulduk.
Kızınız için endişe ettiniz, haklı olarak Büşra için.
Evet. Evet, ben buraya sırf kızım Büşra için geldim. Onu görmek için geldim. Kızım Büşra nasıl, iyi mi acaba?
Benim bildiğim kadarıyla sağlığı saati gayet e, iyi, yerinde maşallah. Fakat çocuğun psikolojisi bozulmuş Esma Hanım. Çocuk annesiz e, kalmış.
Ahu Hanım, ben onu çok aramak istedim ama yapamadım. Cesaret edemedim. Eşim Serhan yüzünden. Bunalıma girdim. Arayacaktım ama olmadı. Eşim Serhan sürekli bana hakaret ediyordu. Bana demediğini bırakmadım. Özellikle psikolojikmen beni çok çöktü biliyor musun? Üç yaşındaki çocuğumla beni kapı önüne koydu. Nereye gideceğimi, ne yapacağımı bilmiyordum Ahu Hanım. Gidecek hiçbir yerim yoktu.
Öğrenmek istediğim çok şey var. Hmm. Şimdi Serhan Bey, eski eşiniz Serhan Bey, önce evi kendi terk ettiğini söyledi. Sizi evde bıraktığını söyledi. Sonrasında sizin gittiğinizi söyledi. Kapının önüne koydu dediniz.
Serhan,
Miraç'la birlikte sizi kapının önüne mi koydu?
Serhan'ın hiçbir şeyine inanmayın. O sürekli iftira atar bana. Belki bu işin içinde de bir şey vardır ama söylemiyorsunuz siz bana. Serhan hiçbir şekilde ben evden çıkmadım. Kendisi beni kovdu. Üç yaşındaki bebeğimle kapının önüne koydu. Nereye gideceğimi bilmiyordum Ahu Hanım. Gidecek hiçbir yerim yoktu. Ayağımda bir terlik, üstümde bir hırka bile yokken ortalıkta kaldım ben.
Eski eşiniz başvurduğu için, ortada Büşra'nın e, durumu olduğu için ve konu buraya kadar geldiği için, yani sebep bu gösterildiği için sormak zorundayım. Eşiniz bir D N A testi yaptırdığınızı, bu D N A testinin sonucunda da ikinci dünyaya gelen bebeğiniz Miraç'ın, oğlunuzun ona ait olmadığını e, söyledi.
Evet Ahu Hanım.
Siz eşinizi aldattınız mı?
Ahu Hanım, özellikle şunu söyleyeyim. Ben öyle bir insan değilim. Eşimi aldatacak da kadar da karaktersiz bir insan da değilim. O yüzden eşim bana iftira attı. Gitti tek taraflı bir D N A testi yaptırdı biliyor musun? O D N A testini yaptıktan sonra çocuğun ondan olmadığı öğrenince neler yapmadı ki bana ya.
Ama şöyle, şimdi kendinizi onun yerine koyun. Yani evlisiniz, mutlu bir evliliğiniz var, evlatlarınız var. Ee, bir evladınız için D N A testi yapılıyor. Zaten siz demişsiniz, ben gider yaptırırım. Ee, D N A testi göreceksin, bu çocuk senin demişsiniz. Gidiyorsunuz, yaptırıyorsunuz. Ve çocuk Sizin çocuğunuz olmadığı anlaşılıyor. Yani nasıl hissedersiniz kendinizi?
Ahu Hanım, ben bir arkadaşımın yanına yerleştim. Ondan sonra arkadaş çevrem, bu çocuk sana benzemiyor dediler. Benzemediği için de kafamda sürekli soru işaretler oluşmaya başladı. O yüzden hastaneye gittim. D N A testini yaptırdım o anda. Çocuk benden olmadığı ortaya çıktı.
Esma Hanım ya bu nasıl bir şey? Yani hani babanın D N A testi yaptırıp baba çıkmadığını gördük de annenin D N A testi yaptırıp çocuğun ondan olmadığını anladığını ben hiç görmedim herhalde. Seyircilerimiz de böyle bir şeye şahit olmamıştır. Yani ne yaptınız peki? Hastaneye gittiniz herhalde.
Evet, hastaneye gittim Ahu Hanım. Hastanede kayıtlara tesadüfen baktım. O hafta içinde sadece Yiğit'le Miraç doğmuştu. Hemen oradan adresini aldım. Avukat zaten...
Yiğit telefonda bana e, söylediğini.
Evet, aynı şekilde Yiğit benim oğlum aslında, biliyor musun?
Şimdi yani o sizin doğurduğunuz zaman iki erkek bebek mi doğmuş?
Evet, o gün içinde iki tane erkek bebek doğmuş. Biri Yiğit, biri Miraç. Ya, evet.
Gittiniz hastaneye, iki erkek bebek doğdu dediler.
Evet, aynen öyle. Sonra kayıtlara baktım. Kayıtlara tesadüfen hastane bana adresi vermedi. Tesadüfen kayıtları gördüm. Oradan aldım ben. Direkt ailenin kapısına dayandım, biliyor musun?
Adresi gördünüz.
Evet, aynen ailenin adresini gördüm ben.
Ne yaptınız peki kapıya dayanıp?
<laughs> Gittim ailesinin kapısına dayandım ben. Zile bastım. Tabii onların bu olaydan haberi yoktu ama kapıyı açınca kucağında benim oğlum Yiğit vardı. Aynen bana benziyordu. Ona sarılmaya çalıştım, biliyor musun? İzin vermedi. Beni deli sandı.
Ama çok haklı değil mi?
Gitti.
Yani bir gün evladınızla birliktesiniz, evladınız koynunuzda, kapı çalıyor tak tak tak.
Bu konu
Kadın kapıyı açıyor, başka bir kadın. O benim çocuğum ver diye sarılmaya kalkıyor. Ben de aynını yaparım. Ya deli misin kardeşim sen derim. Kapatırım kapıyı.
zaten deli sandı. Beni kapının önüne koydu. Sonra gene durumu anlattım. Beni dinlemedi. Beni susturmaya çalıştı. Sonra gitti polis çağırdı.
Haklı.
Karakola gittim Ahu Hanım. Karakolluk oldum. Üç yaşındaki çocuğumla beraber karakola gittim, ifade verdim.
Ah bu sırada da sizin büyüttüğünüz oğlunuz kucağınızda.
Evet, Miraç. Onunla beraber karakola gittik işte ifade vermeye.
Ah.
Durumu anlattım. Anlatınca avukatım da hemen koştu, geldi. Gelince durumu anlattı tabii ki de. İkimizden de D N A testi alındı. İki ailemde de tabii ki de. Aldıktan sonra çocuğun onların olduğu ortaya çıkınca bu sefer aile sakinleşmeye çalıştı.
Ya Esma Hanım çok zor değil mi? Şimdi bak doğuruyorsun.
Evet.
Veriyorlar eline bir erkek bebek. O kadıncağız da doğuruyor, onun da eline veriyorlar bir erkek bebek. Aa, iki yıl, üç yıl besliyorsun, emziriyorsun, büyütüyorsun. Düşünsene ya onun kokusu, onda senin kokun. Sonra
Ahu Hanım, ben Miraç'a ben de çok alıştım. Onu sonuçta ben doğurmadım ama onu ben büyüttüm. Büyüttüğüm için ona çok alıştım ama buna mecburum. Benim kendi oğlum onların elindeydi, onu almaya çalışıyordum.
tabii et, onların evladı da sendeymiş.
Evet. İşte durum ortaya çıkınca ikimiz de sakinleşmeye başladık ve orta yolu bulmaya çalıştık. Çocuğumu onlardan aldım tabii ki de.
Onlar da aldılar. Çocukları değiştiniz.
Evet, onlar da aldılar tabii ama bir hafta boyunca bu duruma alışmak çok zor oldu, biliyor musun? Eve getirdiğimde sürekli annesini istiyordu, ağlıyordu sürekli. O yüzden dayanamadım ben buna. Gittim aynı mahallede bir ev tuttum. Aramızda sadece bir ev vardı, yakın birbirine. Sürekli gidip geliyordu. Tamam, başta kötü gitti ama sonradan birbirimize alışmaya çalıştık. Birbirimizi sevmeye çalıştık. Bir yere gittiğimizde beraber gidiyorduk. Parka bile aynı çocuklarla beraber gidiyorduk biz.
Çok zor.
Aynen, aynen öyle. Çok zor durumdaydım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Anneme bile gidemiyordum Ahu Hanım.
Neden?
Sırf onlar millet ne der diye annem de beni kabul etmiyordu zaten. Milletin dedikodular yüzünden benim kaynanam annemin kafasını da doldurmuştu, biliyor musun?
Ay çok böyle söylemesi dile kolay da yani çok zor.
De, denen
Çocukları değiştirdikten sonra sen aldın kendi doğurduğunu, kadıncağız aldı kendi doğurduğunu.
evet.
Peki sonra mesela şu eski eşinize haber vermek istemediniz mi?
Aynen öyle. Bir haber versem ne olacak ki? Ne değişecek ki? Bunca yaptıklarından sonra ben onu nasıl affedebilirim ki Ahu Hanım? Annem zaten sonuçları öğrenmişti. Kaynanam beni ona karşı çok kötülemişti. O yüzden Mersin'i bile terk etmek zorunda kaldım. Gittim İstanbul'a yerleştim ben. Sırf onlar yüzünden.